Herkese merhaba. Bu videoda SQL Server'da oluşturulmuş bir veri tabanı içerisinde tablo nasıl oluşturulur? Öncelikli olarak kod yoluyla, editörle bu işi nasıl gerçekleştiririz? Ardından nesne gezgininde bu işi nasıl gerçekleştiririz? Bunlara bakıyor olacağız. Girmemiz gereken, nasıl ki önceki videolarda anlatımlarımızda da mevcut. Create Database dediğimiz zaman biz bir veri tabanı oluşturuyorduk. Create Table dediğimiz zaman da bir tablo oluşturuyoruz. Dolayısıyla bu şekilde şöyle editöre geldiğimiz zaman Create Table dediğimiz zaman bizim anahtar kelimelerimiz zaten mavi renge dönüşüyor. Herhangi bir şey yazdığınız zaman normal siyah renkli, yani normal renginde, ama anahtar kelimeleri, yani buradaki editörde kullanılan anahtar kelimeleri yazdığınız zaman bunlar mavi renkli olarak gözüküyor. Şimdi ismine ne diyeceğiz? Yani bir tablo ismi vermemiz gerekecek. Ve bu tablo ismini vermeden önce de hangi veri tabanının altında bunu gerçekleştiriyoruz? Şöyle Demo DB'nin altında bu işi gerçekleştireceğiz. Demo DB'nin altında dbo nokta bir tablo adı belirleyelim. Öğrenciler olsun. Öğrenciler tablosunu da bu şekilde TB olarak söyleyebiliriz. Şimdi öğrenciler tablosunu yazdıktan sonra artık bunun içerisini dolduracağız. Şimdi öğrencilerin bizim standart kullanıcı adı girişi olmuş olsun. Öğrencinin bir ID'si olsun. Yani benzersiz bir kimliği olsun ID'si. ID integer tipinde ve identity, bunun kimlik olduğunu söylüyoruz. Şöyle düzelteyim. Primary key, yani birinci anahtar olması gerektiğini söylüyoruz. Yani ID'si bunun kimliği olacak ve birinci anahtarı olacak. Bu birinci anahtar, daha sonra videolarımızda bunları anlatırız. Öğrencinin bir adı soyadı olsun. Adı soyadının da bakın nasıl ID integer tipinde, biz C Sharp'tan biliyorsunuz veri türlerini, veri tiplerini. Ad soyad da burada string veri tipi olan varchar tipinde ve uzunluğunu da 100 diye belirleyelim. Ve bunu da not null diyerek bunun boş olabileceğini söylüyoruz SQL Server'a. Bakın bunu primary key'de yani ID'de yapmadık. Ama burada ad soyadı boş geçebilir diye söyleyebiliriz. Hatta kullanıcı adı şifre de yapabilirdik. Ad soyad da yapabilirdik. Hiç fark etmez. Burada standart bir şey belirlemek için. Ad soyad. Bir diğeri de örneğin okul no'su olabilir. Yaşı olabilir. Okul no diyelim örnek olarak. Okul no yine varchar okul no'su 10 karakterli olsun. Bunu da boş geçilebilir olduğunu bu şekilde söylüyoruz. Boş geçilebilir olduğunu bu şekilde söylüyoruz. Şimdi biz aslında yapmış olduğumuz DemoDB tablosunun, işte DemoDB veri tabanının altında öğrenciler TB isimli bir tablo oluşturacağız. Ve bu tablonun primary key, birinci anahtarı ID. Yani ben sorgulama yapacağım zaman, bu öğrenciyle alakalı bir işlem yapacağım zaman ID'ye bakarak hareket edeceğim. Dolayısıyla ID'yi primary key olarak belirledik. Ad soyadı 100 karakter ve varchar olarak string bir veri tipi varchar. Okul numarası yine varchar 10 karakterli bir sayı tutabiliriz. Hatta bunun yanına bir de yaşını da ekleyebiliriz. Yaş aynı şekilde integer, burada yaşı da tutabiliriz. Açıklamalar kısmı olabilir, doğum tarihi olabilir gibi çok farklı veri tipleri olabilir. Bu şekilde belirleyebiliriz. Şimdi doğrudan DemoDB altında olduğumuzdan emin olduktan sonra hatta şöyle de yapabiliriz. DemoDB'nin altında emin olmak için use DemoDB dediğimiz zaman doğrudan aslında biz şunu söylemek istiyoruz. Yukarıda seçili olmasa da sen git DemoDB'yi kullan diye bunu söylüyoruz. Çalıştır dediğim zaman bakın DemoDB'ye geldim. Şöyle refresh dedim. Altında tables yani tabloların altında bakın öğrenciler TB isimli bir tablo oluşturduk. Şimdi oluşturduğumuz bu tabloyu gidelim. Öğrenciler TB2 isimli bir tablo oluşturalım. Bunu nesne gezginiyle yapalım. Sağ tıklıyorum. DemoDB'ye geliyorum. Yani DemoDB database'e geliyorum. Burada Tables'a geliyorum. Tables'a sağ tıklıyorum. New Table diyorum. Aynısını burada gerçekleştireceğim. ID integer tipinde, allow nulls izin ver demek. Allow izin ver demek. Boş olmasına izin ver, vermiyoruz. Yani boş geçmesin. ID'si kesinlikle boş geçmesin. Çünkü sorgulamayı bunun üzerinden yapacağız. Aynı şekilde ad soyad Nvarchar, numeric varchar 100 karakter olsun. Bu boş geçilebilir, olabilir veya olmayabilir. Tamamen tercih konusu. Ve bir diğeri de ne demiştik? Okul no. Okul no'su yine nvarchar 10 karakter olsun demiştik. Bir de yaş integer tipinde, bu da boş geçilebilir veya geçilemez, hiç fark etmez. Burada yapacağımız istisnai bir işlem var. Aslında burada nesne gezginiyle bu işi yaparken göstermiş olalım. Şuraya geliyorum ID'ye. Bunu primary key, birinci anahtar olarak seçmek istiyorum. Sağ tıklıyorum. Set primary key, yani birinci anahtar olarak ayarla. Ve ardından bunu şu şekilde ayarlamasını da yapıyorum. Identity Specification'dan geliyorum. Bu bir kimlik mi? Evet diyorum. Yani şunu söylüyorum. Birden başlasın, birer birer artsın. Biz veri tabanına yeni öğrenciler ekledikçe otomatik olarak bu işlemi gerçekleştirsin. Birden başlasın, increment birer birer artsın şeklinde bunu söylüyoruz. Bunu CTRL S ile veya gidip şurada kaydet dediğimiz zaman öğrenciler TB2 diyelim. OK dediğim zaman bu tabloyu da kaydetmiş olduk. Bunu kapatayım. Hatta bunu da kapatabilirim. Önemli değil. Tabloya geldim. Sağ tıklıyorum. Refresh dedim. Bakın öğrenciler TB, bunu kod yoluyla oluşturdum. Öğrenciler TB2'yi de normal nesne gezginiyle oluşturdum. Şöyle geliyorum. Sağ tıklıyorum. Design kısmına. Bakın aynı mantıkta. Öğrenciler TB2'ye geliyorum. Buraya tıklıyorum. Yine aynısını burada da görüyoruz. Hatta burada varchar dediğimiz için varchar gelmiş. Buna sorguyu ilk yazarken nvarchar deseydik bu şekilde nvarchar'la da bu işi gerçekleştirebilirdik. Hiç fark etmez. Biri varchar, biri nvarchar. Biz tamamen veri tiplerini zaten gördüğümüz zaman orada daha iyi bunları analiz etmiş olacağız. Yani hem kod yoluyla hem de nesne gezginiyle nasıl tablo oluşturulacağını bu şekilde görmüş olduk. Videoyu burada sonlandırıyorum.